Ben, ben göster. Arkadaşlar şimdi saman sahibine desen ki toprak var diyecek, vallahi billahi yok. Görüyor musun samanın hilekarlığına? Bunu baskılı saman aldım, bu sene battım. Saman malım yemiyor. Allah onun cezasını versin. Bu samayı da dinç arkadaşımdan aldım. Kendisi Bardaklı köylüdür. Diyor ya tanıdıkta aldı. Zaten tanıdık önce kazığı atıyor. Bunun gibi ne kadar toprak var bak. Bu sağda kersek taş toprak. Şimdi bir de tozuna bakın. Bak abicim bu da on sefer her gün halimiz bu kardeşler. Bak her gün halimiz bu. Tozu görüyor musunuz? Malımız tozdan boğuldu. İfraz ettik. Onun için millet vatandaşlara gösteriyorum. Bir daha samayı görmeden benim gibi almasınlar. Hep toprak, çöp, pislik. Adam nasıl katmışsa, nasıl etmişse vallahi bilmiyoruz. Bak bunu yaptığımız işin herkes görsün abi. Baskılı sama almayın. Alsanız da yırtın bakın kardeşim bak. Tozu görüyor musun? Malımız hep öksürüyor. Hepsi hastalandı. Hepsini veteriner getirdim. Yani bu da dincini samasıdır. Kendisi sanayinin oradaki sıfır pazardan aldım samayı görüyorsun. Üç sefer gittim değiştirecek, hala değiştiriyor. Vallahi billahi diyor benim samanda böyle bir şey yok. Kime verdiyse sen nasıl yalan konuşuyorsun? Ha sen mi yalan konuşuyorsun ben mi? Hani bu da on seferdir. Hani bu on seferdir tozunu almışım. Abi normalidir, daha çok tozludur. Daha çok pistir. Ev bu oldu, komşular şikayetçi olur. Ya bir torba samana yarım bardak saman doğru dürüst çıkmıyor. Yemi zoruna veriyoruz. Arkadaşlar siz siz olun. Bizimki kandırmayın. Temiz sama alın. Yazık günahtır. Onun için bir de orayı çek. Bir de küspeyi çek. Bak koskocaman bir kamyon lastiği yapmışım. Bir damla küspe erimir. Bu nasıl işti ben anlamadım. Bir de diyor küspe sen güneşe koy hemen erilir. Nerede erilir kardeşim? Bak erimiyor. Ha, senin için sizi uyarıyorum.
Bağ bitiyor.
Siz siz olun. Ben şimdi birazdan sonra paylaşacağım. Dinç kardeşim benden küsme. Sen nasıl bana bir saman vermişsen, ben ne kadar senden razıyımsa Allah o kadar senden razı olsun. Senin saman kötü. Toprak inşallah sen de hayır görmezsin.